Şeyi yakalayamadım.
Evet. Buyurun buyurun, siz rahat edin.
Yok, şuradan şey, ateşi al alayım mı diye baktım da.
Buyurun. Alın alın. Tamam, alın alın. Vefa'da vardı bir abimiz. O az böyle bir geçit vardı oradaydı. Bilmiyorum tanışıyor muydunuz onunla. Yıllarca o da orada çalıştı.
Evet.
Sonra kapattı. Bilmiyorum sağ mıdır, hayatta mıdır? Ben de orada yabancı diller bölümünde hocalık yapıyordum
Vallahi,
Ah.
o zaman. Sık sık ona uğrardım.
Hı hı.
vallahi orası ısınmak oldu.
Ha tamam.
Zaten ondan başka yoktu.
Değil mi?
Yok. Meslek kalmadı ki.
Almadı değil mi? İşte.